Merhabalar dostlar, bugün sizlerle birlikte uygun fiyatlı kompakt Boya yaka mikrofonu inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Ben bu ürünü yaklaşık 2 ay önce kendi video içeriklerim için temin ettim. Videolarımın ses performansı daha kaliteli olması amacıyla. Bundan önce birkaç tane daha yaka mikrofonuna baktım ama diğer yaka mikrofonları biraz daha hantaldı. Maliyetleri de biraz daha yüksek. Yani uygun fiyata en kaliteli performansı sunan yaka mikrofonu ne diye baktığım zaman benim için en doğru adres, açıkçası söylemek gerekirse bu geldi. Ama bu süreçte yaşadığım deneyim ve tecrübeleri de size aktaracağım. Siz eğer bir yaka mikrofonu alma arzusundaysanız bunları bilmeniz gerekiyor. Çünkü içeriklerimizin ne kadar kaliteli olduğu bunlara bağlı aslına bakarsanız. Şimdi Boya bize neler sunuyor, ona gelmek gerekiyor. Şimdi iki tane yaka mikrofonu var. Birisi üstünde gördüğünüz yaka mikrofonu, ikincisi ise şu anki videoda gördüğünüz yaka mikrofonları. Yani bir kutu içerisinde iki tane yaka mikrofonu çıkıyor. Bunun yanında USB Type-C alıcısı ve iPhone'lar için Lightning alıcısı çıkıyor. Yani eski bir iPhone'unuz varsa, şu anda iPhone'lar biliyorsunuz USB Type-C'lere geçtiler. Geçmeyen eski bir modeliniz varsa Lightning alıcısını da içerisine koyuyorlar adaptörünü. Direkt kutu içerisinden sizin telefonunuza uygun çıkan adaptörü takıyorsunuz ve direkt çalışmaya başlıyor. Yani siz herhangi bir program ya da uygulama indirmek zorunda değilsiniz. Tak çalıştır mantığıyla çalışıyor. Video kaydını almaya başlayabilirsiniz. Aslında en büyük özelliklerinden birisi bu. Tak çalıştır mantığı. Yok sesi ayarladık mı, yok ayarlamadık mı, onlarla uğraşmıyorsunuz. Diğer telefon modellerine duyuyor. Yani zaten telefonlarımızın hepsi şu anda USB Type-C destekliyor. iPhone'lar için konuşursak sanırsam iPhone 14 ve öncesi Lightning destekliyor. Onun adaptörünü de koymuşlar. Onun dışında yapmanız bir şey yok. Yani içerik üretmek istiyorsanız ya da bir konferansa katılmak ya da bir canlı toplantıya katılmak istiyorsanız bu sizin işinizi görebilir. Çünkü uygun fiyatıyla kaliteli özellikler sunuyor size. Peki hangi özellikleri bizlere sunuyor? Şimdi araya girdim. M3 kademeli gürültü engellemeye bakacağız. Hem de ses değiştirmeye bakacağız. İlk öncelikle gürültü engelleme nasıl yapılır? Bu mikrofonumuzun üstünde bir tuş var. O tuşa bir kere bastığımız andan itibaren yeşil bir ışık yanacak. Yeşil ışık zaten şu anda yanıyor. Hem burada yanıyor hem de sizin telefonunuza taktığınız adaptörde bir ışık var. O maviden yeşile dönecek. Birinci kademede gürültü engellemesinin aktif olduğu anlamına geliyor. Buna iki kere arda arda basarsanız ikinci kademeye geliyor. Bir daha iki kere arda arda basarsanız üçüncü kademeye geliyor. Sonra bir kere basıp bırakırsanız tekrardan yeşil yanıyor. Bu sefer diyor ki ben normal moda döndüm. Peki ses değiştirme nasıl yapılıyor? Bu da aslında kolay. Ses değiştirme yapmak istiyorsanız mikrofonunuzda telefonunuza takmış olduğunuz adaptörün arkasındaki yeşil bir tane pin var. O pime iki kere arda arda basmanız lazım. Ben şimdi kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. İki kere arda arda bassın.
Şimdi sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Yani biraz daha yetişkin, biraz daha böyle olgun, genizden gelen bir ses. Şimdi iki kere daha bastığımız zaman bu sefer ne olacak bakalım.
Şimdi ise ikinci ses ayarını duyuyorsunuz. Bu biraz daha tiz bir ses, yani biraz daha yumuşak bir ses. Bu da Boya'nın sunmuş olduğu ikinci ses ayarı. Bilmiyorum bunu kullanır mısınız ama böyle de bir özelliği var.
Bence en büyük özelliklerinden birisi gürültü engelleme. Çünkü gündelik hayatta neler başımıza geleceği hiç belli olmaz. Gürültü engelleme çok güzel olmuş ama ses değişikliği ben hiç beğenmedim. Bilmiyorum beğenen arkadaşlarımız var mı? Onu da yorumlarda kendiniz fikrinizi belirtebilirsiniz. Mikrofon mini dedik ama gerçekten mini. Yani şu kadarcık küçücük bir adaptörü var. Bununla aynı değerde olan bir mikrofonu var. Her biri 5 gram ağırlığında, yani kuş gibi hafif, yani bazen unutabilirsiniz. Yani benim yaka mikrofonum tişörtümde ya da kazağımda unuttuğum çok oldu. Çünkü hafif olduğu için anlamıyorsunuz neyin nerede olduğunu. Gelelim ürünün teknik özelliklerine, bize neler sunduğuna bir bakalım. Yaka mikrofonu ve adaptörleri 5'er gram ağırlığında, yani çok küçük. 2.4 GHz bantında bağlanıyor. Bu yeterli. Yani zaten kamera yanınızda olduğu için, çok uzakta da olmadığı için bu yeterli geliyor. 5 GHz olsa bunu da ayırt edemeyiz ama şu anki Boya'nın desteklediği 2.4 GHz. Frekans aralığı ise her mikrofon için 20 Hz diye geçiyor. Şimdi 2.4 GHz dedim ama bağlantı mesafesi 100 metreye kadar bulunabiliyor. Açık alanda tabii ki, yani kapalı alanda değil. Hiçbir şeyin olmadığı bir alanda 100 metreye kadar geçebiliyor. Yani içerik üreticisiniz, 100 metre uzaklaşır mısınız kameradan? Onu bilemiyorum. Bu bağlantının böyle bir özelliği var. Yani ben genellikle telefonumdan maksimum 2 metre falan uzaklaşabiliyorum. Onun dışında zaten çok da sağlıklı olmuyor. Batarya performansına gelecek olursak minnacık falan ama tek başına 6 saate kadar götürebiliyor. Kutunun dışında. Kutuyla birlikte ise 30 saate kadar tam şarjda performans sağlayabiliyor. Yani tek başına mikrofon 6 saat, kutuyla birlikte 30 saat diyebiliriz. Adaptörlerin zaten içerisinde bir batarya mekanizması yok. Bunlar telefondan alıyor direkt gücünüzü ya da bağladığınız adaptörden alıyor. Ben telefon diyorum ama bunları GoPro'ya bağlayanlar da var. Diğer cihazlara bağlayanlar da var. Ben telefon üzerinden konuştuğumuz için bunu söylüyorum. Telefon üzerinden bunu tak çalıştır yapıyorsunuz. Bu gücünü telefondan alıyor. Yaka mikrofonu ise içerisinde gelen bataryadan alıyor. O da 6 saate kadar gidiyor. Öncelikle ben bu yaka mikrofonu çok sevdim. Çünkü neden? Kablosuz kulaklıklar gibi kutusu var. Yani minnak bir kutusu var. Bunu her yere taşıyabilirsiniz. Ben bazen bunu bilgisayar çantama atıyorum. Yani küçük olduğu için bütün gözlere sığabiliyor. En büyük bence özelliklerinden birisi bu. Kutu içerisinde gelmesi. Bazı yaka mikrofonları ya açıkta geliyor ya da farklı türlerde geliyor. Ben bunu sevdim. Hem şık hem de fiyatına göre tasarımı bence gayet yerinde. İkinci en çok sevdiğim özelliği ise kutunun da Type-C desteklemesi. Bu da güzel bir özellik. Artık günümüzde bütün ürünlerin Type-C desteklemesi lazım ama bazı yeni gelen ürünler bile ya micro USB destekliyor ya da farklı bağlantılar destekliyor. Bu da güzel. Ses performansı ise beni gündelik hayatta memnun ediyor. Yani çektiğim videolarda ya çok kötü bir ses çıkmış demiyorum ya da yaptığım içeriklerde sesi kısık kalmış demiyorum. Bence segmentine göre güzel ses kaydı yapıyor. Ama şuna değinebilirim. Bazen sesler böyle diğer kaliteli mikrofonlar gibi gelmiyor. Ama dediğim gibi onlar kaliteli mikrofonlar. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte mantığına kaymamız gerekiyor.
Yani videonun başında dediğim gibi uygun fiyata ses performansını bu şekilde sunuyor. Şu an içinde bana yetiyor açıkçası. Son noktayı koyacak olursak videonun başından bu dakikaya kadar izlediğiniz sesin tamamı bu yaka mikrofonundan geldi. Eğer siz ses performansını beğendiyseniz alıp almamak sizin kararınıza kalmış. Benim memnun kaldığım, memnun kalmadığım tarafları söyledim. Yani memnun kalmadığım çok tarafı yok açıkçası. Çünkü neden? Yani bir yaka mikrofonundan ne bekliyorsanız onu zaten gerçekleştiriyor. Onun dışında da yaka mikrofonundan çok fazla bir beklentim olmadığı için benim gündelik hayatımda, videolarımda gerçekten işime yaradı. Siz de bu tarz teknoloji ve bilgi içeriklerini kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Peki siz nasıl buldunuz ses performansı? Yorumlarda fikrinizi sunun.